O bölümü linkte tekrar şey yap.
Duygulandım.
O bölümü YouTube'un açıklama kısmına tekrar şey yapabilirsiniz istersen.
<laughs> Aynen öyle.
İnsanları des- Bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım abi?
Her seri için bir tane intro hazırlayalım.
Süper olur aslında, biliyor musun?
Ama çok uğraştırıcı olur.
Kesinlikle.
Saklan.
Ama bir...
Aferin.
Oh shit. Abi bastım. Bastım, sen de gördün.
Hı hı. Görme seni abi. Abi.
Dur, şuraya gelmesi lazım. Of, daha da kan kırmızısı oldu. Adamın tipine bak anasını satayım.
Buraya bok yapmayın. Adamın göbeği var lan.
Aa, aynen öyle.
O gün ya bölümün adını ne koysak acaba?
Bölümün adını Splinter Cell Abuzittin.
<laughs> Çok güzel olur. Abi o düşen saksıyı ne yapacağız?
Ay yes. Ha, oh shit. Ne? Ne? Ah.
Oh yes.
Çık lan.
I. I.
Ha, oh yes. Dat çıkış.
A.
Bakkal üstü.
Gak. O gak gak okunmuyor. Gak niye okunuyor?
Her neyse. Oh shit, oh shit.
Abi.
Oh, oh. Nereye gideceğim lan?
Bak arabanın arkası ne?
Saklanamıyorum. Buraya saklanacağım galiba. Saklan abi.
Evet.
Oy. Bizim bücürük bu depoya girdi. Acaba burada ne işi var? Bir araştıralım bakalım. Şimdi buraya geldik, ne yapacağız? Maltepe Belediyesi. Maltepe değil bir yer var mı cidden?
Evet, İstanbul'da Maltepe diye bir yer var.
Var değil mi?
Evet.
Ne haber birader? Ee, ben içeri girecektim. Patron beni çağırmıştı. Can, devam et.
Ay bu internet kafe saat değil mi? Ne bisiklet git lan hoş. Karşında sanki çocuk var. Hangi ne kılıyorsun lan dedim.
<laughs>
<laughs> Ucuz ya olan biplere. <laughs> Teknikli.
Lel.
Lel. Arkaya.
Arkaya gidelim. Bu ne yapıyor? Oo, sigarayı götür.
Sigarayı şey içiş şekli.
Aynen öyle. Tamam. Ee, adamla konuşmaya gidelim değil mi?
Hı.
Herifle konuşmanın bir ma manası yok. Nasıl olsa o...
Manası yoksa beyaz atsın o zaman.
<gasps> Tat espri. Nasıl olsa o da beni burada <laughs> kovacak. Hem de beni görmemesi daha iyi olur. E, ne bok yiyeceğiz o zaman Abuzittin'cim? Ha doğru, hatırladım.
Evet. Ya.
Şu şu
Şişeyi alıp adamın kafasına mı atacaksın yok?
A- aynen öyle. Ama nasıl tutacağımı bilmiyorum. Bir dakika, tabla mıydı? Nasıldı? Ha tamam.
Arkaya.
Onu a- tıklamak çok zor çünkü öyle bir noktası var ki. Puf.
Tamam. Puf.
Basamıyorum, çok güzel.
Puf.
Puf. Abi basamıyorum.
Puf.
Düşmedi. Fuck. Ay hadi.
Bak.
Adam aşağı düştü.
Oğlum. Adamın kafasına atmak yerine.
Çok mantıklıydı, kahretsin.
Ya ne olsun sana Abuzittin, senin beynini seveyim.
<laughs> Abi bir dakika.
What you say? Mm, that you only meant well, well, cause you did.
<laughs> Adam şişeye takılıp kütük gibi düştü. <laughs> Adamı da hallettiğimize göre artık içeriye girebilirim. Evet. Aha da Murat orada. En iyisi şimdi bekleyip olanları izlemek. Doğru bir zamanda harekete geçerim. Umarım. Evet Murat. Sen devam et.
Evet Murat. Bize bu aşarak hayatında kalsını yaptığını fark etmişsindir. Zaten bizim patronla senin kayınpederin arasında bir rekabet. Ergen. Vardı. Senin arkadaşının bizden suyu çalmasıyla çok iş, izler, işler çok kızıştı. Bu arada kayınpederin seni pek düşünmüyor galiba. Az miktarda fidye parasını bile vermiyor senin için.
O cimriliğinden vermiyordur parayı. Yoksa beni çok sever.
Hadi gel şimdi yeme beni. Patronlarımız arasında büyük bir iş rekabeti vardı. Bu rekabet şimdi başka boyutlara da taşmaya başladı. Kayınpederin yani patronun senin izini sürmüş ve seni burada sakladığımızı öğrenmiş. Adamlarıyla buraya doğru geliyormuş. Seni daha güvenli bir yere götüreceğiz.
Bak, kayınpederim beni kurtarmaya geliyor. Beni çok seviyor.
Senden dolayı gelmiyor. Başka nedenlerden dolayı geliyor. Sen sadece bir bahanesin. Dediğim gibi rekabet olduğu için seni biraz döveceğiz. Geçmiş olsun.
Hadi be, ciddi misin? Ne kadar döveceksiniz?
Her yere kanı sıçrayan kadar döveceğiz.
Has.
Onlar geldikleri bizim ne olduğumuzu görecekler. Kusura bakma evlat. Buyurun çocuklar.
Na, hayır, bakamayacağım. Hayır, Murat dayak yerken oraya bakmayacağım. Hayır.
Abuzittin.
Dat, dat yumruk sesleri.
Senin
Abi cidden mal herif, yardım etmiyorsun. Gerçi bu da dayak yerdi. Orası da doğru. Acaba neler oldu orada? Ekran az önceki haline gelsin bir bakalım. Ups, bunlar gitmiş. Ben hala şapşal şapşal ekrana bakıyorum. Abi gözlerin şaşılığına bak.
gak göz.
<laughs> Uzaklaşmadan peşlerine düşeyim. Heh, işte oradalar. Otel istikametine gidiyorlar. Hemen yine peşlerine düşeyim.
Tıt tıt tıt.
Da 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 da. Poh!
Tıt tıt.
Herif çaktı. <laughs> Herif bir kafada yere, yere yığıldı be. Her işe burnunu sokmak nasıl olmuyor? Nasıl oluyormuş gör şimdi.
Aba.
Abi tükürürüm böyle işe. Ah.
Dördüncü bölüme geçkin.
Of.
Hayırlı uğurlu olsun.
Aynen öyle. Of, başım patlıyor ya. Burası da neresi böyle?
Oo, uyanmışız.
O abim.
Can bunu da sen oku istiyorsan.
Burası bizim patronun senin icabına bakana kadar bekleyeceğim bir oda. Biz burayı daha çok hapis hücresi olarak kullanıyoruz. Beklemek istemiyorsan orada bir hayat mı olacak? Orada kendini asabilirsin. Bir etrafa sıçma diye kapının yanına kova koydum. Bir zahmet oraya sıç. Sonra etrafı temizlemek bana kalıyor.
<laughs> Telaffuz.
Az biraz...
Ses tonu çok güzeldi. Osurum gelirse ne yapayım? Aa, sal gitsin yazıyordu, pardon. İki kere tıkladım.
Sen neredesin bu arada? Kapıdaki camdan sana bakıyorum. Hadi şimdi sus.
Datacağım.
Aradan sonra hepsini Google'a
Hmm, demek öyle. Pişt, oradaki.
Ne?
Yok bir şey. Orada mısın diye kontrol edeyim dedim. Dat Skype muhabbetleri. <laughs> Sıçmam için verilen bir kova. Alayım yanıma. Nerede beleş oraya yerleş hesap. Yuh, ama bu kadar da beleşçi olunmaz ya cidden. Hani cidden. Bir dakika, şu kiremiti alabiliyor muyum?
Tırman. Alamıyoruz. Doğru.
Diğerlerine göre daha büyük bir kutu. Çıkalım bakalım.
Çık.
Bunu ellerimle açamam. Açmak için bir şey bulmalıyım. Hmm. Aa, taş. Camı kıran şey bu olmalı. Ah, şu yaramaz çocuklar. Güzel taşmış bu arada. Alayım yanıma. Taş koleksiyon.
Abi.
Aa abi cidden ne işsiz adamsın ya. Acaba bu nasıl bir oyun? Of ya, keşke bilseydim şu oyunu oynardık.
Abi.
<laughs> Ben bir şey demiyorum daha. Kırılmış bir cam ama maalesef camlar içinden geçemeyecek kadar küçük. Herhalde böyle olmasaydı saçma olurdu. Doğru. Aa, asmayı. İntihar etmek mi? Aman kalsın. Direkt cehenneme <laughs> boylarım valla.
Bak burada doğru.
Haklı, hani haklı. Burada ne yapacağımı hatırlıyorum, o yüzden sizleri fazla bekletmek istemiyorum. Kovayı buraya koyuyoruz. Niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum.
Kova intihar ediyor. Evet, kova intihar ediyor. Artık Abuzittin'in ellerine dayanamadı.
<laughs> Kutucuklar. Üst. Abi. <clears throat> Heh, her neyse.
Abi ağır olsalar gerekmiyor. Kutucuklar diyor bir de. Ne iş anlamadım ama.
Hakikaten. Saçma olmuş. Bir dakika, bu taşı da kullanıyorduk sanırım. Taşı da bunun içine koyalım bakalım. Oo, kova da ağırlaştı iyice. Oğlum ne gereksiz bir herifiz lan. Can sıkıntısı için kendime bir sancak yaptım. Ama bunda ayakta sallanıyordun. Hadi bir deneyelim.